Hafif sağ abi. Hafif sağ.
Görmem diye.
Altımızda altımızda UFO.
Aha.
Oo, UFO.
İn, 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 in.
Direkt sık, direkt sık.
İçine mi insek Emre? <chuckles>
Emre direkt sık.
Direkt sıkmaya başla abi.
Hemen sık.
UFO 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 UFO. Sıkın UFO.
Az canı alınca bırakın Emre alsın.
Sık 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 sık. Aha oha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Grand RP'deyiz. Halloween güncellemesi geldi. Muhteşem bir etkinlik bizleri bekliyor. Bunun için de bir video çekeyim dedim derken bir baktım videoya başlarken Şahin geldi. Hemen Şahin'i sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi ilk defa belki de hiç bir daha göremeyeceğimiz bir elbise geldi. Halloween'un shop menüsüne elbise şeffaf. Sadece iskeleti görünüyor ve gölgesi. Bak az yürür müsün Şahin?
Tabii ki de.
Sadece iskeleti gölge gözüküyor.
Şöyle.
Bakın. Baba gölgeye bakın.
Şöyle.
İskelet. Çok güzel düşünmüşler. Bir daha böyle bir şeyin geleceğini düşünmüyorum. Eğer imkanınız varsa alın. Ben de sizlerle beraber bu videoda alacağım. Halloween güncellemesinde çok güzel shop menüsü geldi. Cadılar Bayramı'yla alakalı birçok şey var. Ben hayaleti aldım. Tabii ki hemen aldım. Önceden envanterimi biriktirmiştim. Şöyle hayaleti çıkarayım. Gördüğünüz gibi şeffaf bir hayalet pedimiz oldu. Kaçma oğlum, benim ben sahibin. Sahibinden kaçıyor ya. Heh bak.
<laughs>
Lan oğlum silah doğrulttuk diye ben tanımadım mı? Heh. Aha Erhan da geldi. Erhan da olmuş, efsane olmuş. Erhan beyazını almış. Ben bunun birazdan simsiyah olanını alacağım arkadaşlar. Ve bu arada kaçırmayalım. Az önce gördük. Aha 1,5 dakika kalmış arkadaşlar. UFO atağına. UFO'yu bulacağız, saldıracağız ve daha sonra şekerlemeleri kapacağız. Şekerlemenin için lazım. Shop'taki öğeleri alabilmemiz için arkadaşlar burada şeker puanımız var biliyorsunuz. İsterseniz exchange yapıyorsunuz buradaki ürünlerle. Ben zaten bugün yapacağım, size göstereceğim. Birçok şurada etkinlikler var. Bunlara inanın o kadar çok fazla ki daha tam çözemedik. Ama UFO'yu biliyoruz. Bir dakika kaldı. İsterseniz havalanalım. Gelin ben kullanayım. Karabaş gel oğlum.
Bin, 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 bin.
Bu arada hayaletimin adını, hayalet pedimin adını Karabaş koyacağım. Hemen çalıştırıyorum. Helikopterin rengi mi değişti?
Sezer abi değiştirdi en son abi.
Güzel olmuş. Havalanıyorum. Şöyle haritanın üst tarafına doğru gidiyorum, değil mi?
Aa, hayalet öldü.
Çünkü yukarılarda olur UFO genelde.
Şehirde de atıyor.
Değil mi? O zaman haritanın ortasına doğru gideyim mi? Şöyle haritayı ortalayacak olursak aşağı yukarı derken şöyle. İyi mi? İşaretledim ya. <laughs> İşaretlediğim yer iyi mi?
<laughs> İyi iyi abi.
Görebiliyor musunuz siz? Orada bekleyelim. Ali sen bak kaç saniye kaldı?
İyi, iyi.
Sanırım 25 saniye falan kalmış olması lazım.
Bakıyorum abi ya.
25.
Tamam.
Senin eski park yerine yakın atıyor. Bir de böyle dans etkinliği yaptığımız yer vardı ya School'da.
Hı hı. Ben işaretimi kaldırıyorum.
Oraya da atıyor.
Ali bir işaret atsana. Şurada diye mesela. UFO çıktı diyelim. Gözüküyor mu bende?
Hemen.
Bak bakayım.
9 saniye.
Haritadan. Tamam gözüktü. Hemen sağımızı mı işaretlediniz? İptal et.
Evet.
Şimdi UFO işaretle. UFO bende gözükecek mi?
2.
Planota mu diyeyim? Planota diyeyim dur.
Ha şeyde ileride.
UFO nerede? Şurada. Hoppa.
Gölün yanında, gölün yanında.
Solda. Şurada değil mi? Doğru gidiyorum.
Evet abi.
Doğru doğru doğru.
Tamam. Yakınız. Başka bir helikopter sesi. Solumuzdan sanki. Ben mi uçuyor?
Ben gene işaret attım abi sana.
Yakın mıyız UFO'ya?
Düz git düz düz.
Düz abi böyle devam.
Az kaldı.
Gölün karşısı mı hemen önümüzdeki? Abi sağımızda da helikopter.
Evet.
Her yerimiz helikopter.
Gölün
Millet saldırıyor UFO'ya. Duyuyorsunuz değil mi siz de? Sağımızda helikopter yok
O
Tren yolu köprüsü var onun önünde.
mu? Ben mi yanlış duyuyorum?
Havada göreceğiz şimdi.
sağdaki
Üstümüzde var ya bir kişi daha var evet. Eliyle geliyor.
Yerden sıkacağız değil mi? Hızlı gitmek için sağa sol yapıyorduk galiba şöyle biraz.
Sağda görmem lazım.
hafif sağ abi. Hafif sağ.
Aa, altımızda altımızda UFO!
Aha.
Oo, UFO!
İn, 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 in.
Direkt sık, direkt sık.
Üstüne mi insek Emre? <chuckles>
Emre direkt sık.
Direkt sıkmaya başla abi.
Hemen sık. Sık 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 sık. Sık Emre
Sakın sakın.
UFO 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 UFO! Sıkın UFO!
Az canı alınca bırakın Emre alsın.
Sık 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 sık.
Aa patladı.
Aa, oha, kim aldı? Aa, yabancılar. Oğlum ne kadar hızlı patladı millet bir anda sıkınca, değil mi?
Aynen.
Ana.
Bize geldi mi şeker?
Canı çok hızlı gidiyor.
Gelmedi.
Bize gelmedi.
Bana gel.
Bro, where is candy? Hello?
Aa şu aldı şu aldı.
Hey!
Where is candy?
Ha.
Where is candy, where is candy? Bu da almamış.
I don't know. How can we get candy, bro? What the fuck?
Aa.
Ha, nasıl?
Bro, where is my candy?
Bak burada bir var bak abi.
Bro, where is my candy?
Oğlum adama da gelmemiş, bize de gelmedi. Yoksa geldi mi?
Kime gitti bu?
Amaçolu var bak.
Altta uyarı geliyor aldım mı?
Bende gelmedi.
Bende de.
Bende de gelmedi.
Yoksa bu yalan mı söylüyor bize? Bakayım mı bir şekerim çoğaldı mı?
Şaka yapıyor, trollüyor bizi.
100.000 mi gelmesi gerekiyordu? Gelmemiş bana. 320 diyor, hala 320.
Yok benimki 2300'dü gene 2300.
Millet nasıl saldırdı ya?
Aynen.
Şöyle tenha bir yere ineceğim abi yukarıya.
O değil bizden de gelenler var.
Şuraya inelim.
<laughs> Arabayla gidiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok etkinlik geldi Cadılar Bayramı'yla ilgili. UFO'da her bir saatte bir mi yarım saatte miydi? Hemen bakalım tekrardan. Bir saatten mi geri sayıyor? Şurada ineceğim. Hemen Halloween etkinliğine geliyorum.
Bir saat.
UFO etkinliğime geliyorum. Bir saatmiş. Burada gördüğünüz gibi diğer etkinliklerin de dakikası var zaten. Şu anda gösteremeyeceğim. Şu Exchange'de elbiseyi alacaktım ben. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Shop nerede? Burada. Gördüğünüz gibi arabalar, maskeler birbirinden çeşit çeşit. Şunu da alacağız bu arada. Bakın ben şimdi üzerinde deneyeceğim. Nerede abi o? Şu aşağıda bir yerdeydi, dur. Sizlerle beraber alacağız. Aslında bir kasa var. Dün açtım ve evcil hayvan çıkarttım. Bu videoda da açmak istiyordum ama şu anda GC'm yok. Vazgeçtik herhalde.
Şurada. Simsiyahını alsam böyle gözükecek. Dövmelerimi silmem gerekecek tabii ki. Onu da şimdi yapmam ama sonra yaparım. Çok şekil olacağıma inanıyorum. Maskesini de alacağım. O zaman şöyle yapalım mı? Eve gidelim. Şekerleme elde edelim. O elbiseyi bir alalım. Dilerseniz arkadaşlar siz de nasıl bizimle beraber oynarsınız? Nasıl referans linkini kullanırsınız? Onu bir izleyin. Ben de o sıra eve gideyim. Hadi bakalım.
Bildiğiniz gibi Grand RP'yi uzun süredir oynuyoruz ve bu süre zarfında ekip ailesi bir hayli güçlendi ve büyüdü. Sunucudaki bütün etkinliklere aile olarak topluca gidiyoruz ve bu çok eğlenceli oluyor. Aramıza yeni katılmış olabilirsin veya katılacak olabilirsin. Hemen soracaksın. Ya ben size nasıl hemen adapte olacağım? Çok kolay arkadaşlar. Biz bir etkinliğe giderken aile araçlarını evin önüne çıkartıyoruz ve herkesi çağırıyoruz. Gideceğimiz etkinlikte ne lazımsa mermi, silah, çelik yelek diyelim. Herkese ücretsiz şekilde sağlıyoruz zaten. Mesela görselde de gördüğünüz gibi bir aileye baskına gidiyoruz. Bu baskında da aynı şekilde evimizin önüne araçları dizdik. Bütün arkadaşlarımıza ne lazımsa çelik yeleğinden tutun da mermisine kadar hepsine dağıttık ve topluca etkinliğimize gittik. Yani bir bütünlük içerisindeyiz. Yeni gelen, eski gelen ayrımı bizde yok. Oyunu nasıl öğreneceğim? Discord'a geldiğiniz zaman biz size zaten şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye söylüyoruz ki bir sürü videolarımda mevcut. Ne, nerede, nasıl yapılır, ilk yerinizde ne yapacaksınız, para nasıl kazanılır gibi. Videoda yine gördüğünüz gibi balık tutmaya gittik, tamamen eğlence amaçlı. Daha sonra oradan bir arkadaşımız mangal çıkarttı. Balığı mangalda taze taze pişirdik, yedik. İşte tozlu yoldan gitmişiz. Bizim aracımız tozlanmış. Hemen orada tavandan mavandan süngerle müngerle viladayla temizlediğimizi görüyorsunuz. Shop'tan kasa açıyorum arkadaşlar. Arabalar çıkabiliyor. Zaten araçlarımız var. Bazen de yüksek yüksek paralar çıkıyor. Bunu da yanımdaki oyunculara, yani sizlere bazen veriyorum. Atıyorum bir kasa açtım. 700 bin çıktı. 900 çıktı. İşte 1 milyon çıktı. Yanımdaki oyunculara bol bol veriyorum. Zaten para sıkıntımız da yok. Biliyorsunuz uzun zamandır oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yapacağınız şey çok basit. Video açıklamasındaki referans linkine tıklıyorsunuz. Server'a kayıt olurken mailinizi yazıyorsunuz. Bir sonraki ekranda da serverda gözükecek olan adınızı ve soyadınızı yazıp ileri diyorsunuz. Daha sonra size Grand RP Launcher Download sayfası karşılıyor. Grand RP Launcher'ı indiriyorsunuz ve ardından çalıştırıyorsunuz. EN3'e yani server 3'e kayıt olduğunuz için server 3'e tıklayıp play diyorsunuz. Evimize gelmeyi unutmayın. 257 numara. 257 numaralı ev. Dilerseniz shop menüsüne de bir göz atalım. Gördüğünüz gibi burada bir pedimiz var. Dün canlı yayında çıkarttım dediğim pet buydu. Birazdan sizlerle beraber deneyeceğiz. Burada çok özel giydirilmiş mi diyeyim, winli mi diyeyim, skinli mi diyeyim, siz anlayın. Giydirilmiş diyelim. Çok güzel giydirilmiş. Cadılar Bayramı'na özel giydirilmiş arabalar var. Kanatlar var. Onur şu kanattan beyaz çıkartmış galiba. Resmini attı bana. Fire Glow Wing. Bunun beyazını çıkartmış. Bu kanattan bende var. Hangi renk var inanın hatırlamıyorum. Gidip bir bakmam lazım. Onu da artık videodan sonra bakacağım. İsterseniz şu petten bir tane daha şansımızı deneyelim mi? Ama önce size bir şey göstermek istiyorum. Item craftlamada biliyorsunuz iki tane pet gelmişti son güncellemede. Bu güncellemede, yani Halloween güncellemesiyle beraber de çok tatlı mı tatlı bir kedimiz geldi. Dün canlı yayında denedik ve elde ettim. Çok şanslıyım. Ali'ye de çıktı. Başka kimlere çıktı?
Bakın.
Özgür abiye çık.
Bakar mısınız şuna? Bak koşacağım. Arkamdan nasıl gelecek? Bak bak. Bir de miyavlıyor ya. Ay ne kadar tatlı ya. Bu arada garajda bulunan bütün araçlar...
Bu arada Onur
He söyle.
çıkartamamış abi. Onur da denemiş de onunki de yanlış.
He, kanat çıkarmış kanat. Evet şimdi de diğerini görelim isterseniz hemen.
Ona
Diğerini çıkarmadıydık dün. İlk defa Ali de ilk defa görecek. Çıkaralım. Nerede?
ne abi? Ana.
Ana! <laughs> Uy, birisi yok.
Abi.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Gel lan. Gel. Aa, o ne?
Anam kayboldu gözler.
Aha burada arkamda. Bak bak bak. Uy, minicik. Bundan bir 10 tane daha açmak istiyorum.
Abi
Neden? Çıkarttığım halde açmak istiyorum. Neden? Çünkü kasanın açılış animasyonu efsane olmuş arkadaşlar. Bunu görmenizi istiyorum. Bakar mısın şimdi? Konteyner açıyorum. Animasyona gel. Mükemmel olmuş ya. Mükemmel. Açmışken de 10 tane açalım. Hadi bakalım.
yapıştır abi, belki bir tane daha gelir.
Şuna bak. Abi keşke bütün kasaların açılış şeyini değiştirseler böyle. Böyle bir şey olsa ya.
İnsanın açınca açası geliyor ya.
Cadılar Bayramı'na özel kasa açılışı harbiden de efsane olmuş. Tebrik ediyorum.
Erhan abi baksana.
Evet, çok güzel olmuş. Bu arada
Açmışken de bir tane de pet verse iyi olur.
evet. <laughs> Gerçekten çok güzel olmuş.
Bu petler satılmıyor değil mi kasadan çıktığı için?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorum abi.
Satılabilir evet.
Kaç tane açtım inanın bilmiyorum.
Şahin abi ağza bak ağza.
Evet. Çok komik.
Hadi aslanım. Haydi. Gelmiyor haydi. Haydi. Galiba gelmeyecek. Kaç tane açtığımızı şimdi göremiyoruz bunu. Başka ne açalım? Bir şey açalım mı Cadılar Bayramı'na alakalı? Burada ne güzel lan. Hı?
Başka açacak güzel bir şey var. Güzel çok şey var da. Bize hitap edecek bir şey yok.
Çok farklı da. Çok farklı da. Bunu ne yapacağız işte? Ailedekiler süremez. Şu kanattan açayım birkaç tane. Bunlar bende var bak arkadaşlar.
Olur abi, kanat da olur.
Şunlar bende var. Bu bende var. Şu var. Şu var bende. Bu kanattan da var da açalım hadi birkaç tane. Belki beyaz gelir. Ben de beyaz yok diye hatırlıyorum.
Beyaz yoktu abi senin aynı.
150K geldi.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Ama para veriyor. Bir tane para var hep para ama %85'miş. Hadi aslanım. Ay hadi. Haydi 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 haydi. Hayır hayır hayır.
Hadi bir tane. Aa! Çuu, rengarenk bir şey çıktı lan. Sarılı yeşilli.
Güzel.
Oo, hem benim sarı elbiseme de uyar.
Onu nasıl
Yeşille çok işim yok ama sarılı yeşilli olunca sarı siyah giyiniyorum ya ben.
Abi,
Ona uyar. Ayakkabım da sarı. Kulaklığımın G logosu da sarı.
Dur bir oturun.
10 taneyi tamamlayacağım.
abi bir
8, 9. Sonuncuyu açıyorum. Evet, bir tane çıkardık. Sağlık olsun. Başka da şunu açtık, gelmedi. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ora, bu ne lan? Yeni animasyon. Evet arkadaşlar, yeni danslar da eklenmiş. Yani atıyorum Halloween güncellemesi geldi diyoruz ama aslında Halloween güncellemesi sayılmaz tam anlamıyla. Tamam, Halloween güncellemesi geliyor ama bunun yanında bir sürü update, bir sürü menülere güncelleme de geliyor. Örneğin dedik ya, Item Craft'ta kedi geldi. Animasyon menülerinde yeni danslar. Bir sürünme vardı ya, bir tane sürünme Ali. Bak mesela Erhan'ın yaptığı arkadaşlar. Birazdan bu elbiseyi alacağım.
dur, dur.
Sürünerek gidiyor diye can çekişerek bir tane. Bu kurbağa mesela Şahin'in yaptığı. Aha, Erhan yapıyor. Bir de yere mi şey yapacak birazdan ellerini bir de? O değil herhalde Erhan. Ha bu. Ha Erhan. Aynı dans mı değiştirdim Erhan?
Bu. Değiştirdim.
Ha bu işte bu. Erhan'ın şimdiki yaptı arkadaşlar. Efsane. Harika ya. Şimdi şu elbiseyi biz de çıkaralım.
İyi olmuş bana.
Şöyle yapacağız. Üstüm boş mu benim? Değil. Ne var üstümde benim? Mermi bir tane. Şöyle yapalım. Bir dakika. Mesela şunu alalım. 1000 tane alabilir miyim? Mermiyi de şöyle atayım. Kaç tane alabiliyorum üstüme? 200 tane daha koyayım. Almadı. Şöyle yapsam. 100 tane mi? 1100 mü? Size şunu göstereceğim arkadaşlar. La oğlum neyse. Heh. 1100 tane alıyorum. Geldik Halloween'a. Aa, BTPS'e geldim yanlışlıkla. Geldik Halloween'a. Burada Exchange'e giriyoruz arkadaşlar. Bakın ben üzerimde Emerald var. Tıkladım. Kaçmış? 330 bin şekerleme. Bakın burası 320 ya. Bastım. Direkt bende 600 kusur. 650 tane şeker oldu. Shop'a geleceğim birazdan. Bu kıyafetleri alacağım. Ben Ali burada mısın? Ali bölmeye başlamış 1100 1100. Çok güzel. Şunu da şöyle koyayım.
Burada
Böyle çekeceğim. Hemen Halloween'a gireceğim. Buradan Exchange'e geleceğim. Tıklayacağım. Basacağım. Tıklayacağım. Çekeceğim üstüme. Halloween'a girip Exchange deyip basacağım. Alacağım. Ben bu işlemi yapayım arkadaşlar. 15 milyon, 5 milyon üst, 5 milyon alt, 5 milyon ayakkabı, 5 milyon da maske. İskelet maskesi. Toplam 20 milyon şeker yapana kadar biraz uzun sürer. Ben yapayım, yaptıktan sonra görüşmek üzere. Şimdi puanımızı elde ettik görüyorsunuz. Rubileri, emerald'ları sattık. 20 milyon puan birikti. Yani şeker birikti. Şuradan yukarıdan başlayalım.
Gördüğünüz gibi bunu deneyeyim şöyle bir. Çok siyah ama olsun, alacağım. Benim biraz da görüntü şeyimden de kaynaklanıyor. Bastım. Aldım. Hemen iniyorum az bir şey. Şurada bir yerde. Altta olacak. Evet burada. Altımızı da aldık. Az daha iniyoruz hemen. Şurada bir yerde ayakkabı olacak. Evet, ayakkabımızı bastık. Aldık. Az daha iniyoruz. Üstümüz olacak burada bir yerde. Az daha aşağıda olması lazım. Burada bastım. Aldım. Hemen.
Oo.
Hayırlı olsun.
Maskeyi taktım. Altı giydim. Ayakkabıyı giydim. Üstü giydim. Var mı eksik? Herhalde yok. Şu aksesuarı çıkarmam gerekiyor.
İyi oldu.
Buna uymuyor çünkü. Kulaklığı da çıkarayım mı?
Çıkart abi kulaklığı abi.
Çıkardım.
Bunları da çıkarsana.
Bu çantayı şeyle değiştirmek lazım. Çantayı yok edeyim değil mi? Setting'ten.
Sen şimdilik kapat abi.
Abi,
Neredeydi o? Performans değil, Game Comfort'taydı. Kapattım. Uy!
kanat var ya, kanat çok iyi uymuş ya.
Oğlum ne oldu lan? Oğlum beni admin sanarlar lan.
Bana
Gözlüğü de çıkarsam mı? Gözlüğü de çıkarttım.
Yok, fark etmez ki ya.
Simsiyah oldu. Bu pırpır ediyor kollar arkadaşlar, kollar. Dövmelerden dolayı bu tattoları silince düzelecek bunlar. Mesela şeyde vardı. Sildi. Kimde?
Şahin abi.
Şahin'de. Bak mesela Erhan'da yok. Görüyorsunuz mu? Komple düzgün gözüküyor. Kolları.
Evet.
Kollar benim şimdi dövmelerim olduğu için bu şekilde gözüküyor. Bozuk. Dövmeleri silince görünmez olacağım. Oğlum harika oldu la. Ayağa kalksana bir Erhan. Maske mi taktım? Bak benim şeyimde bir beyazlık var, gördün mü göğsümde? Ne o?
Evet evet.
Onu kaybetmek için öyle bir şey mi takmamız lazım?
Oyunun herhalde. Valla ben onu taktım ya.
Peki şöyle bir şey diyeceğim size.
Dur bir çıkarayım.
Bak deneyeceğim. Benim karakterimi izleyin şimdi Ali. Şurada shop'ta yine siyah bir maske var. Şu. Ne? 3 milyonmuş.
Hemen abi.
Deniyorum. Aa şey gidiyor ki. İskelet gidiyor.
Hmm.
Nasıl kapatacağız onu? Senin taktığın... Ha sen şey takmamışsın. İskelet almamışsın.
Yani, aynen. Büyük ihtimal bende de aynısı olacak.
Şahin? Şahin'de gözükmüyor.
Oğlum çok iyi olmuş.
Bende niye beyazlık gözüküyor?
O şeyden dolayı abi, Şahin abinin karakteri biraz rengarenk ya.
Allah Allah.
Emre çok iyi olmuşsun. Sipsiyah. Bayağı bir siyah olmuş.
He, baksana.
Ya bu arada Emre kolundaki saati çıkar.
Dövmeleri silince gör. Ha saat bir de dövme.
Saati çıkar bir.
Ha, bir de dövmeler. Dövmeler gidince senin gibi olacağım.
Elbiseyi bir üstlüğü çıkarıp tekrar giyer misin? Belki düzelebilir.
Nasıl, hangi elbiseyi? Şu elbise şunu mu?
Üstündeki ne?
Şöyle.
Evet, tekrar bir giy. Yok. Tamam, düzelmedi.
Yok, dövmeleri sileceğim. Kollarımdaki dövmeleri sileceğim.
Ha şeker geldi lan.
Ama çok güzel olmuş. Sipsiyah.
Abi hızlıca yok mu?
Ha, çok şükür oldu. Admin gibi oldum aynı. Ne?
Hızlıca bir gidip silmemiz yok mu? Dövmeleri.
Silelim mi? Sonra silerim ya. Evet arkadaşlar, video uzuyor. 18 dakika olmuş. Abo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Halloween güncellemesi bu şekildeydi.
O zaman abi.
Birçok şey geldi. Referans linkiyle kayıt olmayı unutmayın video açıklamasında. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay.